Brokoli. Evet, konumuz o zaman brokoli ile başlayalım. Buyurun.
Evet, brokoliyle başlayalım. <laughs> Brokolinin şimdiye kadar ben hiç bahsetmedim. Herkes prostata iyi gelir, prostata iyi gelir diyorlar ama ben detaya girmedim.
Evet.
Ama son yapılan araştırmalarda 2500 klinik araştırması yapılmış. Yapılan bu araştırmalarda bunun birleşiminde bir madde buldular.
Brokolinin, evet.
Evet. Glikoz izosiyanat. Bu tükettiği zaman brokoli bağırsaklarda bir enzim var. Mirosinaz. Bunu sulforafina dönüştürüyor. Nedir bu? Sulforafine dünyanın en doğal, en etkili antibiyotiği, kansere karşı, gastrit, ülser, reflüye karşı ve en önemli birçok özelliği var.
Hı hı.
Bu MS, multiple skleroz hastalarında sinir hücrelerini birbirine bağlayan bağ akson denir. Aksonun etrafında, bu kablonun etrafındaki plastik gibi sinir hücrelerini bağlayan aksonun etrafında da bir tabaka var. Lipid, çok özel bir yağ tabakası. Buna miyelin denir. Bu tabaka zedelenirse, bozulursa Parkinson hastalığı ortaya çıkar.
Hı hı.
Multiple skleroz hastalığı ortaya çıkar. Zamanla Alzheimer vesaire vesaire çeşit çeşit sorunlar ortaya çıkar. Çünkü hücrenin yapısı, dokusu, özellikleri bozulur.
Evet.
İşte bu brokolinin birleşimindeki etken madde bağırsağa geçince bağırsaktaki enzim tarafından değişiyor, dönüşüyor.
Hı hı. Hmm.
Sulforafine denen bir madde ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu multiple skleroz, Parkinson, Alzheimer gibi çok ağır problemleri ortadan kaldırıyor. Bununla ilgili 2500 klinik araştırması var. Fakat bunun böyle brokolinin içindeki etken madde glukoz izonatlar o kadar az ki bundan <laughs> yeseniz yeseniz bir ton faydası olur ama çok az olur.
Heh. Ha. Ben de nasıl tüketelim? Hani haşlayan var, fırınlayan var. Çiğ mi yemek lazım? Tam onu soracaktım ki dediniz ki ama zaten çok yemek lazım.
<laughs> Yok, öyle değil.
Nasıl tüketelim peki?
Etken madde nerede?
Aha.
Her bitkinin etken maddesi o bitkinin farklı farklı bölümlerinde. Bunun etken maddesi daha çok tohumunda bir de yeni filizlenen şöyle bir 10-15 santim olana kadar olan bölümde.
Hı hı.
Şöyle filizinde, yeni ekilen filizlerinde çok yoğun Onu biz özel olarak serada yetiştiriyoruz. Kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra ekstraktını elde ediyoruz. Sıvı ekstraktını da atomizerde toz haline getiriyoruz. Ekstraktını. Çok yakında çok özel bir ürünle karşınızda olacağız inşallah. Yani Helicobacter pylori'yi yok ediyor. Helicobacter pylori'ye karşı etkisi ispatlanmıştır. Yani midede gastrit, ülser, reflüye sebep olan bakteri yok ediyor. Efendim, Staphylococcus aureus denen bir bakteri var. Dünyanın en tehlikeli mikrobu. Buna hastane enfeksiyonu denen hastalığa sebep olur. Hiçbir antibiyotik etki yapmaz. Onu yok eder.
Hı hı.
E. coli bakterisini yok eder. Yani bakteri, virüs ve mantarlara karşı etkili. Artı multiple skleroz hastalığı, Parkinson hastalığı, Alzheimer hastalığına karşı etkisi ispatlanmıştır. Kafasına takılan olursa PubMed'e baksın. Orada çok detaylı bilgi var. Şimdi bir diğer özelliği ise antioksidandır. Antioksidan ne demek? Şimdi şu gördüğünüz demir, paslı bir demir.
Evet. Paslı bir demir. Paslı bir demir getirmişsiniz.
Evet, neden paslanmış?
<laughs> Hı hı.
Çünkü demir oksijenle reaksiyona girdiğinde demir oksit ortaya çıkar. Çürür, paslanır.
Hı hı.
Oksitlenme demek bozulma. Bu oksitlenmeye bozuluyor yavaş yavaş, çürüyor. Zamanla çok uzun bir süre sonra çöp oluyor. Yani toprağa dönüşüyor, çözülüyor.
Hı hı.
İnsan hücresi de içerisinde çekirdek, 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 kromozom, kromozom DNA da hasara uğruyor oksijen tarafından. Hidrojen peroksit, süper oksijen anyonları gibi serbest radikaller DNA'ya saldırıyor. DNA'dan elektron alıyor. Böylece DNA'lar ne oluyor? Oksitleniyor. Aynı bu demir gibi. Yani hücrenin içerisindeki DNA serbest radikaller tarafından saldırıya uğruyor. Bu paslı demir gibi oluyor. DNA bozuluyor, hücre bozuluyor, yapı bozuluyor. Böylece insanlar hızlı yaşlanıyor, kolay hastalanıyor. Bağışıklık sistemi çöküyor. Biz onun için mükemmel bir şey yaptık. Ne yaptık? Süperoksit dismutaz.
Hı. Evet.
Süperoksit dismutaz nedir? Bir enzim. Bu süper oksijen anyonunu çok sert, serbest radikal, tehlikeli maddeyi çok daha hafif tehlikeli olan süper hidrojen perokside dönüştürüyor.
Hı hı.
Hidrojen peroksidi söylemeye gerek yok ne kadar tehlikeli olduğunu.
Bu glutatyon ise ne yapıyor? Glutatyon da hidrojen peroksiti neye dönüştürüyor? Normal oksijene dönüştürüyor. Yani iki tane çok çok önemli yani antioksidan, süperoksit dismutaz, zot, glutatyon peroksidaz. Bir de katalaz var. Katalazın tabii Türkiye'de hapını, damlasını, drajasını üretmek izinli değil. O biraz farklı. Yani insan bünyesinde farklı farklı enzimler var. Bazıları oksitlenmeye sebep olur. Bazıları oksitlenmeyi önler. Biz ne yaptık? Hasara uğrayan DNA'yı, RNA'yı, kromozomları, hücreleri tekrar yeniledik. Yeniliyoruz. Bu özel glutatyon ve süperoksit dismutazla.